Hepinize selamlar dostlar. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 50.000 liralık kasamızla Big Bass Splash'e geldik. Şöyle hızlısından 250'den 20 turla başlayalım. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar oynadığım ve güvenilir yerlerde yorum kısmında sabit, gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem asla yaşamazsınız. Bilginiz olsun. Gireceğim mi ki? Girsen iyi olurdu da. Yok, hızlı girişleri severim ben biliyorsun. Gel. Çıkacağım. Ritmi bozmayacağım. Plana taktiğe sadık kalıyoruz. Kasayı en az şöyle 3-4 katı yapmam lazım ki çıkayım. Diğer türlü çıkmam. Var mı? Hadi bir daha çevir gir. Az mı? Bir 10 daha deneyeceğim ya. 2 gösterdiği için sırf. Bir 10 daha denedim. Bu. Aferin. İşimiz bu kardeşim bizim. Ama en az 100x 30.000 ödemen lazım. Level 2 daha fazla Hasan ver ödersin. Para vermezsen nasıl ödeyeyim? İnşallah kendimiz bir şekilde level 2'ye gidebiliriz. Diğer türlü ödemez. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza da ayrıca çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. Tamam. Bu güzel. 8'de 3 tane daha aynı şekil gelsin. Çarpı 2'ye gideyim ben, olmaz mı? Hadi bozma Hasan'cığım. Evet çok güzelsin. İkişer tane. Aferin lan sana hayret. Bir tane daha 7 spinde geliyorsun. Beni çarpı 2'ye götürüyorsun. Oradan sonra her türlü koyarım. Yeter ki götür. Her bir tane daha. Hadi be oğlum. La. Burada da vermezsen müdahale atacağım. Ah tamam, çok iyi. Rahatlattın şimdi kardeşini. 4'te bir iki tane daha atarsan çarpı 3 yapabiliriz bak. Öyle bir delikanlısın ki sen verirsin bu. Vallahi bir tane ver bari. Sonra müdahale koyacağım, deneyeceğiz. Tamam, canın sağ olsun. Level 2'de düzgün ödeme istiyorum senden. Hadi. At güzel balıklara be kardeşim. Çöplere bile gelmedi. Büyük balık. Ha bak, aferin. Gayet iyi. Bu güzel. Şimdi 8'de bir tane atmaz da bir iki tane daha ödeme atarsa güzel olur. Bir iki tane daha, fazla değil. Güzellik gitti. Allah'ım atsana. Tamam, müdahaleyi koyduk. Buradan da geldi. 5 spin 2 tane daha gelir mi acaba? 5-400 de buradan. Bakalım, sanki verecek gibi ama. Sağ solu belli olmaz. Bir tane daha bence kesin atacak da. Zor. 2. Hadi lan bir tane daha at bari. Son. Var mı? Aha. Tamam, güzel. Gayet iyi. 100x'inden fazlasını ödedi en azından. İlk bonusumuza göre güzel başladık. Şimdi üstüne gideceğiz. Bozmayacağız. Kesinlikle bozmayacağız. Bir 10 tur back to back için deneyeceğim bu arada. Tekrardan girebilir. Atsın. Gel. Onu da ben saldım. Var mı?
Yoksa hemen arttırıyoruz. Bozmayacağız. 350. Bir tane scatter göremedim. Hemen 400. Yine gideceğim. Senden alacağım ya. Diyorum kral. Vallahi güzel bir ödeme at kardeşine. Şöyle keşke çarpı 10'a falan gitsek de bir yerden. Fena güzel bir koyuş gerçekleştirsek de kendimize gelsek. Allah aşkına gir. Aferin sana. Tamam, yine yemedi. Güzel yerden de girdi. Level 2 daha fazla Hasan. Ver şu ikisini ama. Ay ananı. Boşu niye tutuyorsun sürekli ya? Bir level 2 gelmiyor. Bunlar geldikten sonra ben seni göreceğim. Onlar bir gelsin, elbet bir yerde geleceksin. Buralarda vermiyorsan geleceksin. Kendimiz gidebiliriz yine. Az önce gittiğim. Hadi bakalım zorla. Tamam, müdahale attım geldi. Bunlardan bir tane daha atacağım. Bin yazmadı, gelebilir tekrar. Ah oğlum ya gelseydin iyiydi. Alt bir tane lazım. Ekran yine aynı şekil 4 spin, hadi be oğlum. Böyle falan bırakma bari. Yapma. Çöp de 2'de 2 yapar mı acaba? Çok kötü ödedi şu an. Aşırı kötü. Aha. Sonda da versene. Gönder lan. Getirmişken hazır. Eline sağlık. Tamam. Çarpı 2. Şimdi 100x'i 45.000 yapar. Bunu ödeyecek bence ya. Ödeyecek ödeyecek. Buradan 6750. Yani bir 30 daha ödese zaten yapıyor. Fazlasını da ödeyebilir. Umarım ki fazlasını öder de rahatlatır bize. Versene bunları. Bunlar boş geçilmesi gereken ekranlar değil kral. Olur. Müdahaleyi koyduk 18 buradan. Bozmuyoruz. Sakın bozma. Devam. Alacağız alacağız. Kaldı 5. Bir müdahale daha deneyelim ya. Oho, ikişer tane. Çok güzelsin. 4'te bir tane daha koydum mu çarpı 3'teyiz bu arada. Eline sağlık. Burası çok iyi. Bir tane daha at. At o biri de o çarpı 3'e götür beni. Buradan 25 hadi. Vallahi çok iyi. Ver. Ver lan, ver ver. Sona bırakmadan gönder şunu. Vermedi. Buna müdahale atmam lazım. Son spin. Sona kalan da ona kalmasın bir kere, hadi be. Aferin lan sana. Hem de iyi yer ha. Gayet iyi gayet iyi. 13.5 çarpı 3. Şimdi koydum çocuğu. Baba. 50-100 bin <laughs> ödersen çok güzel olur ekstra. Bunun üstüne 50-100 çok rahatlatır bizi. Hadi evlat, yapabilirsin.
Ekranlar gidiyor, yapma ya. Ver. Bir müdahale atacağım. Kaldı 6. Bir tık zorlaması lazım. Yer gidiyor abi. Çok iyi ekran yaptı da hepsi gitti. Ananı yeter artık. Müdahale kötüye geldi gene. Bakalım yapabilir ya. Bir tane düzgün ekran yapsa olur. Mesela. Son. Var mı bir şey daha? Yine de eline sağlık, gayet iyi ödedin kardeşim. Lafım yok. 12 de buradan. Artı helikopter böcüklerini de bağlı. Tık 16.740 90. 200x ödedi direkt. Ne sağlık. Tamam, kasa 3 katına katlandı. Daha iyi hale gelmemiz lazım. Bir 10 tur back to back için saldım. Var ya oyun iyi. Umarım ki bozmaz da fena katlarız buradan. Gel bir 10 daha denedim. Bu da girmezse hemen arttırıyorum. Şöyle 500. İyi göremedim. Yoksa hemen arttırırım. Durmam. Çok tek. Oo, deli gibi tek. Hemen arttırdım 700. Gir. Girsene. Girsem var ya nasıl rahatlatacaktı o. Bir 10 daha deneyeceğim 2 geldiği için. Hala geliyor. <laughs> Ver şu 3'ü. Hemen arttırdım, durmayacağım. 750 en sevdiğim yer biliyorsunuz ki. Buradan girdiğimizde her türlü öder derken güzel. Son anda. Şimdi level 2 late'e daha fazla Hasan ver kardeşim bize. Hemen. Ananı. Oğlum her girdiğim bonus başı tutuyor. Niye? Niye aga niye? Ama Allah'tan level 2'ye bir şekilde gidiyor da düzgün ödemeler alıyoruz. Yoksa halimiz vallahi vahim yani. Tamam. Direkt attı. Çöpe attı olsun. Sıkıntı yok. Devam bu şekil. At da bir şekilde nasıl atıyorsan at. Ben okeyim her şeye. Çarpı 2'ye gidelim de. Kaldı 7. Bir müdahale atsam ne olur? Çalış senin de olur. Gayet iyisin. 20.000 buradan 6'da 2 daha. Gel gel. Gel hadi. Seni hınzır. Gönder. 5-2. Gelir gelir. Bir tane daha. Çok güzel. 4'te 1 daha koydun kardeşine. O çarpı 2 götürdün 100x'i. 75.000 yapar, çok güzel ekran ha. Eline sağlık. Aynı bu ekranları senden level 2'de de istiyorum şimdi. 21 buradan. Bozma. İki tane daha gelse çarpı 3 yapabiliriz ha. Şöyle çöpe möpe göndersen de olur. Okeyim ben. Bir müdahale. Hey. Sen neymişsin? Devam. Sonda da ver bir tane daha. Yaptın. Bir tane daha atsana. Ananı yiyeyim var ya, buraya da verseydin çok rahatlatırdı ama eline sağlık. Şimdi asıl olay burada başlaması lazım. 3 tane bir şekilde at, çarpı 3'e götür beni.
Hemen koy bunları işte. Gördüğün yerde koyacaksın. Bir müdahale atacağım bu arada. Kaldı 7. Biraz zorlaması lazım. Bayağı boş gidiyor. Ama yapma. Yapma. Eyvah, çok boş geçti. Tamam, müdahaleye attık. Geldi, güzel. Bozmadan ilerleyelim. 13.5 buradan 4'te 2 tane daha yarı yarıya atması lazım ki. Çarpı 3'e gidersek vallahi çok iyi alacağız da. Yapar mı? Şu an gelmesi lazım çarpı 3 için. Şu an. Eline sağlık, tamam. Şimdi 2'de bir tane daha atarsın diye düşünüyorum ben ya. Sonda ver ver bir şekilde hadi. Kanka sonda ver. Ver. Yapma. Ulan. Ama var ya, kasayı 4 katına katladım. Çok iyi ilerliyorum. Daha da üstüne gidilir bu oyunun ya. Bir 10 tur back to back için saldım. Dur bakalım. Yaparsak falan çok rahatlatır. Bir 10 daha saldım. Bu da girmezse hemen arttıracağım. Daha üstüne gitmek istiyorum. Oyun gerçekten iyi ödüyor. Çünkü girdiğinde ver şunu. Bir daha dene bakayım Makto. Çok güzel. Şimdi anneyi yerim ki ben. Ama artık şu level 2'yi alabilir miyim? Hani at artık. Tamam. Level 2'yi de alayım kral. İlk bonusumuzu tuttuk. Oh, şimdi işte seni nasıl yemeyeyim? Seni nasıl yemeyeyim? Gel bakalım Akto. Oh maşallah, bütün bonusları tutuyor. Tutmadıklarını sayıyor. Her şeyi atıyor. Olur. Ulan artı 2'yi de ver bari. Vermeyecek onu değil mi? Biz istedik çünkü. Normal. Normal. Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda, kimse yok mu sen dışında, boynum altında elim taşımda, gözyaşımda, dert başımda, gönder beni buradan ışınla, yalnızım yazın kışında, sorunum yok dedi senin suçunla. Hiç sinmiyor gözün aydın, terk etsin diyor bu da ayıbı. Hem yine aynı gel gitlerdeyim gece dolunay mı? Lan at artık anneni. Ya o müdahale koyacağız. Büyük balık lütfen. 100x'in 80 bin yapar, daha sıfırız. Buraya büyükleri koyarsan iyi olur. Aynen, her yer büyük. Her yanım kan. Yok mu bir sesimi duyan? Omzumda bu yükü taşıyan. 3 spin hadi gözünün yağını yiyeyim. Bir bu kadar daha öde bari be.
Aha 16 buradan. Dur bakalım. Yine var ya son anda yapıyor bir şeyler. Bozma. Gel hadi. Sonda. Var mı bir şey? Bir tık ya. Bir tık daha bir şey. Eline sağlık. Yine kötü ödeme değil. Yine kötü ödeme değil. Yemeden girdiğin için çok teşekkür ederim. Üstüne geleceğim senin. Daha geleceğim. Kasa neredeyse 5 katına çıktı. Oyun da bayağı iyi var ya. Diyor ki gel üstüme oğlum, daha ödeyeceğim diyor. Rahat ol diyor. Ha? Ona güvenip geliyoruz. Dur bakalım. Ver back to back'i. Versene. Bir 10 daha denenir buraya. Koydum. Geldi de 3 lazım. 900. Bozmak yok. Ne gidiş. Gideceğiz gideceğiz alacağız. Tamam. Hemen bin. Girsene buradan. Tam zamana biliyor musun? Bir girersen içinden geçtim. Bir 10 daha saldım kardeşime. Hakkındır. Abi 1250. Girdin. Gir şuna. Allah aşkına gir lütfen be. Ay ana. Bir 10 daha saldım. Var ya böyle yemeden de girse derken kanca leyta. Yana yana sevdik zaten çok kez unutulup gidenin ardından hep kahrolan bir kul varsa sözü güven beni anla ne olur. Bozuksa ruhun zaten sana yazık olur. <laughs> Yazık olur. Şimdi 9'da 4 tane atarsan içinden geçerim. Bir müdahale koydum hemen. 7 spin. 25 yapıyor, versene. Vallahi versen rahatlatacaksın kral. Hadi lan. Eyvah eyvah. 4 spin kaldı. Aşırı boş geçiyor bu sıkıntı. Kötü. Yok mu acaba? Full hepsini atarsa okey de böyle sakın. 2 spin. 2'de 2 var mı kral? İyi ekranlar gelmedi çünkü. Bunlar yetersiz. Böyle kandırma lütfen. Kandırma bizi. Of kötü. Kandırdım nazlı yarim sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Kandırdın harbiden. Helal olsun. Bununla gurur duy. Bir 10 tur saldım back to back için. Bakalım. Bir 10 daha.
Ah lan. Bir. Ya işte babanın taktikleri. Her zaman işe yarar mı anasını satayım? Her zaman yarıyor be. Level 2 daha fazla sat. His gerçek. Hisler gerçek, gülüşler sahte. <laughs> Güzelsin. Şimdi olur. Bekledik ama değdi. Hatırla ne günlerdi. Ben verince eline. En güzel gün. Buradan bu bonuslara ben size net söyleyeyim 200 bin aşağısı ödememesi lazım. Umarım ki bunu yaparsın da. Aha. Oo! Sen neymişsin be oğlum? 90 ah bir 90. Devam ki bozma, sakın bozma. Bunu ben hak ettim kanka. Vallahi hak ettim, billahi hak ettim. Çok güzel. Gayet iyi, gayet iyi. Ver yeter ki çarpı 3'e gideriz. Fazladan verdiği iki spini de boş geçmedi. Helal olsun. Hadi 9. 2 tane daha. Yaptın. 2. Yarı yarıya. Verdin. Her 4 spinde bir tane. Zor değil be. Vallahi değil. Bir müdahale. Tamam. Boş at. Hiç problem değil. Bir tane daha gel yeter ki canım ye. Bu kadar. Oy, o çarpı 10'a gittik. Yeminle gittik. Allah Kur'an çarpsın gittik. Bak bu kadar net konuşuyorum. Bu çarpı 10'a gitmesi lazım. Böyle attıysa gitmezse de yazıklar olsun ama net gitti ya. Büyük yeminler ettim. Yeminler ettim Allah biliyor desem içimde. Şimdi 3 tane daha gelmeli. Ha, olur. Koydum. Fena koydum ben size söyleyeyim. Net artı net o çarpı 10. Bizim. Bizim ver bakayım. Var mı bir tane daha? Onu da ver. Zaten her türlü geleceksin. Geleceksin geleceksin o çarpı 10 artık kaçmaz. 12 spin 2 tane net geldi. Her 6'da 1. Zor değil. Yaptın. Buraya kadar boşuna gelmedim. Sen çok iyisin. Ablan star bebeğim. Dur bir selfie çekeyim. Mahallenin gözü bizde. Kıskançlık krizinde. Şimdi buradan da aga hızlı bir şekilde kayış hareketi 85.5 11'de net bir tane geldi, çarpı 10 kesin kanka. Boş geçmesin ama şunları da dolu dolu atsa böyle yükseklere. Vallahi ben size söyleyeyim 1 milyondan fazlaya çıkarız. Kasayı 20 katına katlamış olurum 1 milyona çıkarsak da olur. Olur, niye olmasın, çok güzel. Çarpı 10 later. Welcome to çarpı 10. <laughs> Şimdi ben ne dedim? O kadar yeminler ettim boşuna değil kardeşim. Rahat ol, gidecekti o. Belli belli abi, bunun arkası ötesi berisi yok. Güzelsin. Bak şimdi. Daha 5 spin burada var. 12 spin öyle. Ananı yiyeyim var ya. Bu 1 milyon net öder diye düşünüyorum da inşallah bozmadan ilerler.
Hadi be oğlum. Bir müdahale koydum, kaldı 2. Tut benim. <laughs> Bu spin var mı? Tamam. Canın sağ olsun. Agacım. Buradan böyle güzel balıklara bir tane koysam bak şu ekrana bir tane koy yeter bana. Eline sağlık. Bu kadar hızlı kabul olacağını bilmiyordum. 225 bin. Bu bana yeter kanka. İstersen hiç verme. Bu yeter. Eline sağlık. Ama bence net 1 milyona geçtik ha. Bir 300 daha öder bu. Vallahi öder, billahi öder. Hadi. Gönder. Evlat ver şuna be. Versem ne olur? Çalış senin de olur. Kaldı 8. Sanma keriz, oynarız seninle. Harbi nefis Leyta. 150 de buradan daha 7 spin var. Şimdi devam, sakın bozma. Ananı yiyeyim, bir atsa buraya hesap yapamazdım yemin ederim. Atmadı. Bir müdahale atsam ne olur ki? Kaldı 4. Biraz daha ödesen sanki çok güzel şeyler olabilir bizim için. Aga 2 spin. Zorlasan olmaz mı? Bir tane daha atsan bari 1 milyon olsa. Eline sağlık. Yemin ederim muazzam bir detaysın sen. Allah aşkına şunu da durayım kanka. Oh tamam. Son anda girmiş zaten. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 50 bini 900 bin yaptık. Bu bir rekor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Gece de kesinlikle güzel bir yayınımız var. See you later.